Hepin bekleyin arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada yeni tablet aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekran farklı. Niye derseniz ekran farklı ne diye dersiniz. Çünkü yeni tablet aldık. Özellik de var şöyle. Burada özellik gözükmüyor, bir dakika. Şurada özellik var. Buradan gözüküyor da şöyle. Göster bakın böyle olabiliyor arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi tablet. Aşırı güzel. Hayırlı olsun demeniz iyi size. Sevinirim, neyse. Gerek yok aslında da. Neyse. Şimdi Brawl Stars çekiyoruz. Sonunda artık bir video atabileceğim arkadaşlar. Brawl Stars hep edit alıyordum. Çünkü abonem eksilmesin diye hep edit atıyordum yani. Allah bilir ne hafta oynamayacağız. Sesini açalım biraz. O ses ne lan? Bir dakika. Arabadan mı geliyor ne ya? Bu tablet ekran iyi ya. Tablet bayağı iyi. Şarjını bitirmem lazım bu arada. Çünkü yeni aldık yani. Hayır, bu tablet rüzgara da göstereceğim tabi. Annem kandırmış, ben de inandım la. Puanı puanı düşük mü ne diye. Puan, hayır, puanı yetmedi dedi. Puanı yetmedi dedi. Ben de ne alaka dedim, inandım. Ondan sonra abim kafamdan tuttu, koltuğun altını gösterdi. Bir baktım koltuğun altında tablet var. <laughs> Ağladım ben de. Gerçek sandım ha. Gerçekçi gibi diyordu çünkü. Aa. Abi T C L'den kurtuldum, artık video da atabileceğim ha. Telefona gerek kalmadı lan. Zaten o kırıldı bile. Kırılmadı, ekranı çıktı. Artık onu çekmeyeceğiz. Ra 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 ra. No no no. İnşallah yeneriz. Aşırı mutluyum şu an.
Ben Shadow Fight iki diyeceğim. Ya Shadow Fight iki bir tane oyunum ya. Diyeceğim orada. Aa, bizimkiler içinde geçiyorlar. Hayır. Bunu pes etmeyeceğim. Lan robotlara odaklanma ya. Abi robotlara odaklanma ya. Odaklanıyor. Odaklanıyor robota ya. Aha bizim özellik orada. <clears throat> Penny var ya. Özelliği çok pek kullanmam ya. Çok kullanmıyorum. Çünkü oynanmaz yani özellik. Abi Penny güçlü vuruyor. Penny. Penny. Aa! Level atladım, beş oldum. Uy. Ben de biraz şuna vurayım derken öldüm arkadaşlar. Video kötü olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sesi kıstım mı? Size ses gelir zaten. Belki. Abi şey dedim ya. Yorum yapması sakın ama gördünüz yani. Brawl Stars videosu gelmeyecek diyeceğim ama gelsin ya. Yani müneccira çekmeyeceğim, vazgeçtim. Ya oğlum yok ya. Brawl Stars daha kolaylaştırıyor. Yani. Level atladık şu an. Abi bizim video kötü olmayacak arkadaşlar çünkü kazandık. Hadi yıldız oyuncu olalım ya. Ya abi ya neyse. Yine de kazandık. Star hediyesi verdi. İzin verelim. Yorum yok. Hayır. Asla. Star hediyesi. yetmiş beş kredi alalım gitti. Heh. Buradan da buna geliyor tabii. Aa ayağım. Aa. Arkadaşlar ayağımı vurdum ya. Çok Allah'tan çok hızlı şey yapmadım. Set dönüş. Arkadaşıma bir istek atayım. Niye kabul etmiyor? Çevirim dışı olmuş. Şöyle alalım şundan. O ne? Otobüs. Hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Oh, sonunda sesim gelecek. Eee, sesim geliyor mu? Exo Alperen. Exo Alperen. Bilenler var mı? Ya vardır yani. Vampir Colette değil mi o? Şeytan Colette. Şeytan o. Aynen. Tövbe tövbe ya, şeytan tövbe. Vampir de olabilir de vampir o kadar kırmızı boy o kadar da kıpkırmızı olmaz yani bence. Bence şey dem demeyeceğim arkadaşlar. Tövbe tövbe. Artık çok demeyeceğim. Dememem lazım çünkü nedeni de an siz biliyorsunuz yani. Öyle değil, handa değil. Ama kendini taklit, taklit edeceğim diyeceğim. Diyemiyorum, hey değil, handa değil. Buralar buralarda pusu mu vuruyor sen de? Abi ya. Lan öleceksin, öleceğim. Ya öleceksin. Colette güçlü tabi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. sekiz dakika oldu. on dakika yapamam, kusura bakmayın. Çünkü Brawl Stars'tan çıkacağım. Görüşürüz, bay bay.